Jurassic World'ün kırk iki yaşındaki yıldız oyuncusu Chris Pratt, koşarken Hristiyan ilahileri dinlemenin depresyon duygularının üstesinden gelmesine yardımcı olduğunu söylüyor.
Jurassic World, Guardians of the Galaxy ve Avengers End Game'in kırk iki yaşındaki yıldız oyuncu Chris Pratt, koşarken Hristiyan müziği dinlemenin depresyon duygularının üstesinden gelmesine yardımcı olduğunu söylüyor. Yıldız oyuncu Instagram'da iki bin on dokuz yılında evlendiği Katherine Schwarzenegger'la bir fotoğrafını paylaştı ve ”Bana inanılmaz bir hayat ve muhteşem, sağlıklı bir kız verdi” notunu düştü. Pratt'in metnindeki sağlıklı bir kız vurgusu sosyal medyada büyük tepkiye neden oldu. Çünkü Pratt'in eski eşi Anna Faris'le birlikteliğinden doğan oğlu Jack, doğumundan bu yana birçok sağlık sorunuyla mücadele ediyor. Pratt'in Faris'ten olan dokuz yaşındaki oğlu erken doğmuş ve hayatının ilk ayını yoğun bakımda geçirmişti. Gençliğinde kararlı bir Hristiyan olan aktör okuduğu yorumların ardından şunları söyledi: "Tüm övgüler Tanrı'ya demek istiyorum. Bugün kendinizi kötü hissediyorsanız belki egzersiz yapın, belki biraz iyi ibadet müziği dinleyin ya da Tanrı sözünü anlamaya çalışın. Çünkü gerçekten bu sabah bana yardımcı oldu." Chris Pratt'in dinlediği şarkı aynı zamanda ünlü oyuncunun ibadetlerine katıldığı Hillsong Kilisesi'nin grubu Hillsong United'ın Another in the Fire adlı şarkı olabileceği belirtiliyor.